Videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Bu son zamanlarda kanalıma çok fazla sahte telif ihtarı atılıyor ve bunlarla karşı karşıya kalıyorum. E ister istemez de tabii ki etkileşimi düşürüyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet, bugün ringimizde iki tane isim var. Bir köşede yılların ateisti mahkeme kağıdı açılışlarıyla ünlü olan efe aydal, bir tarafta da son zamanların yükselen yıldızı Diamond Tema var. Eğer bu ikisinin dramasından haberdarsanız biliyorsunuz ki birazcık komik bir dramamız var. Hani gurbetçi gurbetçiyi gurbette severmiş derler ya. Tamam, bunu ateist ve agnostik'e yorun işte. Şimdi kalkıp altmış yaşındaki nineler gibi dövüşmeyin kuzum tarzında bir yorum yapmayacağım, o yüzden sakin olun, merak ettiyseniz gelin videoya geçelim. Şimdi bu aradaki fitili harekete geçiren ilk olay Diamond Tema'nın Efe Aydal hakkında yaptığı bir konuşmadan geçiyor. Size o canlı yayının kesmini vereyim, sonra devam edelim.
Bir düşüncem yok abicim. Ben bu olaylarda uğraşıyorken düşmanım bile, zamanında kavga ettiğim insanlar bile açık açık destek verdiğinde o entelektüellik yapmaya çalıştı. Yani bana destek vermeyen insanlar hakkında güzel şeyler düşünmüyorum. on bin abone olsaydık, Efe I B, Efe I B diye peşinde koşsaydık savunurdu ama. Neyse ne, artık hakkında konuşmayalım. Yani insanın kalitesi de, dostluğu da, davası da zor günlerde belli olur. Demek ki adamın şeriatçılara karşı bir derdi yok veya dinsizlik üzerinden bir derdi yok. Adam tamamen kendi işinin peşinde diyelim.
Bilmiyorum.
Hah bak, tam olaylar işte burada kopuyor. Daha sonrasında efe aydal yayın açıyor, Diamond Tema'da ona yayın açıyor, öyle böyle derken olay büyüyor. Ya şimdi kalkıp iki videoda verip çok uzun uzun anlatmak istemiyorum, o yüzden kısaca şöyle diyeyim. Diamond Tema Efe Aydal'ın kendisi hakkında bir yorum yapmamasından dolayı yakarmış. Efe Aydal da yapmamasının sebebini Diamond Tema'yı çok fazla sevmediğinden dolayı açıklamış bir nevi. İddiasına göre zamanında kendisi şeriatçılarla birlikte kavga ederken Diamond Tema onun aleyhinde yorum yapmış.
Ben orada yerdeyken beni yerde devam etti bu arkadaş. Ben bu olaya baktım. Peki abi dedim, bundan sonra sen yoksun.
E belli yani, o günden beri de demek ki gıcık oluyor. Daha sonrasında dediğine göre Diamond Tema Efe'nin arkadaşlarıyla tek tek kavga ediyormuş, o da sıra bana gelir diye araya mesafe koymak istemiş. Şimdi kısaca yorumlamak gerekirse, keşke efe aydal Diamond Tema'yı olaylarda savunsaymış. Bence bunda hepimiz hemfikiriz. Sonuçta yumurta arkaya dayanmış yani, anladın mı? Aynı saftasınız. Ama hepsini geçersek Diamond Tema'nın da bunu oldukça abarttığını görüyorum. Oğlum adam seni sevmeyebilir, açıklama yapmak zorunda değil. Mesela diyelim ki ben de eleştiri kanalıyım, benim her olayı eleştirme gibi bir lüksüm yok. İstersem eleştirmeyi de bilirim. Bu olay da tam olarak böyle. Mesela yaptığı şey yorumu çok doğru. Diamond Tema'nın bu olayları birazcık abarttığını söylemiş.
Ben tekrar tekrar gene isim vermesem daha doğru olur. Ama bu işleri çok iyi bilen bir avukat arkadaşıma söyledim. Konuştuk onunla. Konuşmadık değil, konuştuk. Ve hiçbir şekilde bu arkadaşın ceza almayacağını biz biliyorduk.
İşte bu yakalama kararı, para ödülü konması muhabbetleri falan. Abi bak, bu açılan yakalama kararı senin ifaden için. Yurt dışında yaşadığın için mecbur çıkarılması gerekiliyor. Soruşturma ya da dava işleri de bariz bir şekilde düşecek. Bak bu yorum çok sert ama mas maalesef ki gerçek. Kimse kalkıp da sana Diyanet'in kendi kitabında bile yazan bir hadis okuduğun için ceza vermeyecek Diamond'cığım. Evet soruşturma açıldı, evet dava açılıyor falan, bunlar çok saçma olaylar ama dediği gibi bunlar düşecek şeyler. Yani şu an bile kalkıp birisi bana saçma sapan nedenlerden dava açabiliyor. Yani örnek olarak da bu davaları en çok yiyenler eleştiri kanalıdır. Hani en ufak bir siyasi parti hakkında bir yorum yapsak direkt üstten böyle şak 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 bildirim düşmeye başlıyor. Hani dava açılmasa bile en azından mesaj alıyoruz. E sonuca varıyor mu? Hayır. Tek sıkıntı olan olay burada bana göre IŞİD muhabbetiydi ki keşke Efe o konu hakkında birazcık açıklama yapsaymış. Ama onun haricindeki olaylar ister istemez senin işine birazcık yaradı Diamond'cığım. Evet, kaldırması zor bir psikoloji ama artık sesini çok daha büyük bir kitleye duyurabiliyorsun. Bir de tüm bunlarla birlikte bayağı güzel para kazandın şimdi Diamond'cığım, aksini iddia etme. Vallahi inanmıyorsun ama Allah <laughs> devamını getirsin. Paralar, üyeler, yayınlar da bir akıyor var ya maşallah. Tüm bunlardan sonra zaten destek alıyorken seni sevmeyen bir adamın senin hakkında yorum yapmasını istemek de birazcık bencilce olmuş. Sonuçta bu adamın özgür hür iradesi, sen buna karışamazsın. Hadi diyelim ki rahatsız oldun, bunu lütfen git özelde dile getir. Hani yayında çıkıp bu adam böyle biri, bu adam şöyle biri diyerek bunu hedef göstermene gerek yok. Hayır bir de kalkıp adama sanırım İslamcıların tarafına tarzında bir yorum yapmışsın. Yani bu suçlama yaptığın adam da Efe Aydal yani, yılların ateisti. İşte bu şekilde sen adamı hedef gösterdikten sonra adam yayın açtığında koşa koşa gidip iki üç kişiyi alıp cevap yayını açman da ayrı bir saçma olmuş. Başka bir husus da şu. Efe videosunda isim vermeden konuşmuş. Diamond hakkında da sadece yakın arkadaş çevresinde konuştuğunu söylemiş. Diamond temada yayın esnasına çıkıp bu dedikodu yapmak değil midir tarzına karşı çıkmış. Niye geçiştirmiyorsun, niye kötü konuşuyorsun tarzında. Bence de burada Efe Aydal'ın cevap vermemesi daha doğru olurdu ve daha mantıklı bir karar olurdu. Bu konuda Diamond'ı destekliyorum ama oğlum adam sadece yakın arkadaş çevresiyle konuşmuş. Şimdi ben bir olay yaşasam ya da bir durum hakkında düşüncem olsa ya da bir duruma maruz kalsam gidip bu durumu en yakın arkadaşlarımla paylaşamayacak mıyım yani? Gidip devlet dairesinden paylaşmak için izin mi çıkarmam lazım? Şimdi başka kafama takılan bir soru da Diamond'ın kendisiyle çelişmesi. Efe videosunda hani şey diyordu ya, işte bütün arkadaşlarıma tek tek dramaya giriyor, baktım sıra bana da gelir diye ben de araya mesafe koymaya karar verdim. Hah, tam bu noktada adama yaklaşımın adamı doğrular nitelikte olmuş. Şu anda bu yarattığın ortam yanlış birader, kim ne derse desin. Hani kendi ağzında bile diyorsun ki bu olaylar unutulsun, geçsin, yumuşasın, niye artık açmıyoruz. Sonra gidiyorsun aynı olay üzerinden Efe Aydal'la drama çıkarıyorsun. Ya bu ne kadar mantıklı bir durum. Bana sorarsanız Diamond şu anda çok fazla yükün altında kaldığı için kriz yönetimini çok fazla başarılı yapamıyor. Çünkü elinde bir güç var ama nasıl kullanacağını çok fazla kavrayamamış. Edit'teyken araya giriyorum. Bu arada Diamond Tema'nın daha önce Swaggy Bark'la bir draması olmuştu. Swaggy Bark'ın kendisine kötü sözler söyleyen, kötü ithamlarda bulunan insanlara karşı usluplu olması gerektiğini söylemişti. E, bugüne baktığımızda maalesef ki Efe Aydal arasındaki olay aynı şey. Tüm bunları yapmak yerine hani siz İslamcı tayfaya karşı özgür bakış açısını savunuyorsunuz ya. Dersin Efe abicim gel buraya. Hani barışmasak da seninle bir yayın yapalım ki sosyal medyada böyle gözükmeyelim, adamlara fırsat vermeyelim. Bak tada, sorun çözüldü, gördün mü? Bak tek çağrınla bitti. Ama bunu yapmak yerine adama karşı üç kişiyle birlikte yayın yapmak, kanka vallahi ne yalan söyleyeyim, arabada arka koltuğa atılmış çocuk kadar beni rahatsız etti. Bir konuda oldukça Diamond'ı haklı buldum ki kendiyle çelişmeseydi bu olayda yüzde yüz haklı olabilirdi. Abi bu adam senin arkadaşlarına drama yaşayabilir, tartışabilir, kavga edebilir. Lakin sana karşı olan tutumu önemli değil mi? Sıra bana da gelebilir. Demek riskli bir hamle olmuş. Mesela bir insan çok kötü olabilir, baktığında şeytanı bile andırabilir. Ama bu adam sana karşı melek gibi bile davranabiliyor. Keşke sizin aranızda böyle olsaymış da neyse.
Diamond da bu konu hakkında yaptığı yorum çok mantıklı. Eğer sen beni kafada bu şekilde kurarsan bir yerden sonra buna inanmaya başlarsın tarzında bir lafı var. Bak buraya kadar on numara gitmiş gitmiş gitmiş
İnsanın kalitesi de, dostluğu da, davası da zor günlerde belli olur.
dediğin an sıçtın sıvadın kanka yani. Of Diamond of. Hepsinin yanı sıra Diamond'ın düştüğü durumu en iyi ben anlarım muhtemelen. Şimdi sosyal medyada şöyle bir muhabbet var bakacı. Eğer bir takım olayı sürekli ard ardına gerçekleştiriyorsan o eleştirilmeye başlıyor. Misal diyelim ki sürekli Erdoğan eleştirisi yapıyorsun. İnsanlar bir yerden sonra bundan sıkılmaya ve laf etmeye başlıyor. Ya da diyelim ki sürekli İYİGÖl eleştirelim. İnsanlar bir yerden sonra bundan da sıkılmaya başlıyor. Hani bazen sadece fikir belirttiğim konularda yine millete mi sallıyorsun tarzında yorumlar alıyorum. İşte Diamond, senin de bu tarz olaylar yaşamaman için birazcık süre koyman lazım araya. Hani motor soğusun, anladın mı? Bak mesela git bütün İslamcı kanallarla tartış, hepsini yen, yerin dibine göm. Tüm bunlarda haklı olmana rağmen kitlen yine bir yerden sonra of bu adam da baydı demeye başlayacak. Zaten bu tarz yorumlar aldığını da kendi Twitter hesabında açıklamışsın. E madem durumlar böyle neden drama çıkartıyorsun kankam? Efe'ye gelirsek de bu sosyal medyayı tınlamama işini birazcık aşması gerekiyor. Kesinlikle anlıyorum, yıllardır geliveren uzun bir linç serüveni var. Tabii ki bunu almıştır. Ama bu tarz olaylarda en azından birazcık daha fazla aktif olursan kimseye zararı dokunmaz. Size demem olur ki kitleler olarak bence taraf olmayın. Hani bu konularda Cemre Demirel gibi olun. Vurdum davula saldım çayıra. Oh. <laughs> Böyle takılın yani. Bu şekilde çok daha fazla koz verirsiniz çünkü insanlara. Bugünlük benden bu kadar. Belki dramam yok ama Discord sunucuma gelerek beni oradan takip edebilir. Instagram'a bakarak da şenlenebilirsiniz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın.